Evet! Bravo! Yemin ederim var ya Hasan abi böyle bir şey yok ya.
Buna bak.
Çok şanslısınız, çok.
Biblo gibiyiz yahu.
Vallahi ya.
Aferin size. Daha hızlı gidiyorsunuz onlardan ha.
Yeni botoks yaptı. Nasıl olmuş?
Kimin düğünü bu?
Benim düğünüm.
<laughs> Günaydın.
Ne aşkım?
Biz Bodrum'a gidiyoruz. Düğünümüz var.
Lan kolların ne kadar büyümüş.
Hocam
on üç yirmi beş.
En, en kötü sana sorarız.
Ha, aynen kamerada var.
Oo, seni.
Ah geceler ağzıma dolandı şarkı.
Bekarlığa Veda'daki şarkı diye. Bizim olmadığımız. <laughs> Çok eğlenmişsiniz. İnsan bizi de çağırır. Niye demediniz bir gece öncesinde bekarlığa veda yapıyoruz diye?
Pembe elbisemizi giyer gelirdik.
Evet.
O arabayı kaybetme muhabbetini düşününce hep Enes'in böyle, Duygu abla ya ben şöyle bir elli metre falan daha bir gideceğim. <laughs> Ya yok Enes ya, baktık oralara.
<laughs>
<laughs> Ve çocuğun oradan bulması.
Olmaz ya.
Evet aynen. Duygu abla burada böyle zıplıyorum falan böyle.
Geldi.
Her türlü şeyi de öğrendik yalnız. Araba kaybedilirse nerelere aramak lazım.
Tabii. Bize sorabilirsiniz. Viyana'da arabanız kaybolursa yapmanız gerekenleri.
Eyvah.
Ha gidiyor, ayakta gitti.
Koy koy.
Ay, ay, ay.
Hala
Teknolojiya.
Aha kaldı.
<laughs> Takıldı.
Dur dur ben onu alayım.
Ha, abart.
Ha.
<laughs> Tam olay ya.
<laughs> Kiraladığımız araba Viyana'da kaybettiğimiz arabanın aynısı. <laughs> Merhaba Bodrum. Merhaba. Şimdi Van kahvaltısına geldik. En son Kete'yi Bitlis demiştim. Nemrut Dağı'nda, hatırlar mısınız? O videoyu da şuraya ekleyeyim.
Nereye?
Televizyondayken çıkmıyor ama. Bilgisayarda, telefonda çıkıyor. Aa, pankekli mankekli bayağıdır yememiştim.
Aa, Van kahvaltısında en çok yakışan şey pankektir.
<laughs>
Un helvası şekersiz ama Türk kahvesinden yapıyoruz. İçerisinde şeker yok.
Vay be.
Kahve alalım mı, toz kahve, şu arılar gitsin.
Tamamdır. Bu arada hep bu masaya geliyor nedense.
Oğlum söyleseydin başka masaya geçti.
Yani deseydiniz oturmasaydık.
Mekanı mı burası? Yanlış yere oturdum.
Kahvesi de yaramıyor onun.
Yaramıyor mu?
Bayağı evcilleşmiş
Yanlık yap.
<laughs>
Biz burada hasta olmayalım mı?
Ceviz reçelimiz Bitlis'ten geliyor.
Tadımlık. Aa, ben
Güzel bir lezzet var.
Kaymak var mı?
Bitlisliyim.
Öyle mi?
Kaymak var mı onun üstüne?
Trabzon diyorlar ama biz bu işi yapıyoruz abi bence.
Hoppa.
Şu neydi?
Bitmedi.
Bal, tereyağı, tahin, susam.
Bizim damada götürelim bugün düğünü.
Ha.
Bal tereyağı tahin susama.
Adamlar Van kek yapmış.
Van kek yapmışlar daha ne? Şimdi otelimize geldik gençler. Şirin toş bir oteldeyiz böyle. Nişler falan var. Marrakeş havası. Şu köşe. Şurası bizim oda. Burası Duygu ablaların odası. Eşyaları bir odaya koyduk. Öbür odanın hazır olmasını bekliyoruz. Sonra hazırlanıp denize gideceğiz. Yarın düğünümüz var. Yani daha doğrusu before partimiz var nikah öncesi. Size şimdi oda dağılmadan bir oda turu yapayım dedim. Buradan girdim.
Bohemimsi. Buraya yerleşeceğim şimdi. Asla valizde tutmam eşyaları. Hemen yerleşmek isterim. Balkon manzarası şöyle havuzu geriye. Şöyle. <laughs> Kaçıyorsun her yerden her köşe.
Aşkım yatmak istiyorum ben. Bir yarım saat uyuyayım ya.
Hadi yat. Hadi yat, ben de eşyaları yerleştireyim. Uyuduk ve uyandık. Saat oldu dört çeyrek. Bitez'deyiz. Otel odasını size gösterdim. Beach'e gidiyoruz. Herkes mutlu dinlendiği için. Çok yorulduk ama var ya.
Bak Enes yorulmuş, suratından belli.
Ne haber abi?
Ne yapıyorsunuz gencolar?
İyi. Heyecan var mı damat bey?
Var. Yüksek. Yüksek doz heyecan.
Ben bile heyecanlıyım.
Al al.
<laughs>
<laughs> Eşim midye istedi diye. Bak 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 bak.
Ya bir dur ya.
Bu adam ve gentleman'ı.
Gentleman. Kıvamı iyi miydi hayat?
Gentleman.
Limon nasıldı? Üstüne aynı dans etti mi midyenin?
Nice. <laughs> Adeta ağzımda bir lezzet bomba.
İnanılmaz tabii.
Nasıl denizde?
Başka Afrika ormanları gibi.
<laughs> Bak hayatımda bu kadar yosun görmedim. Aşağıda bir orman var. Yüzüstü yüzerken bile
Şey, ben
Ben
göbeğine değiyor.
şey, şey satar.
Ve ellerimi yere sürttüğüm için eklemlerim kanadı.
yanaşamam, konuşamam. Utanıyorum.
Travmatik bir denizde. Girmeyin, boş verin. <laughs> Buraya gelirseniz denizi izleyin uzaktan.
Uzaktan güzel görünüyor.
Göstereyim uzaktan. Düğünden bir gün sonra Kos'a geçeceğiz. Yunanistan çok yakın ve vizeyi kısa süre verdikleri için giriş çıkış yapmak zorundayım yani yakın zamanda. Kos için ayrı bir vlog yapacağım bu arada size. Ne sürsem yer? Ben süreyim sadece. Allık süreyim bir de. Buna bayılıyorum.
Oğlum var ya, yemin ederim bazen çok yakışıklı olabiliyorum ben.
Ya yerim seni, sen zaten yakışıklısın kocam.
Aşkım zaten biliyorum çok şükür de. Makarna.
Zaten.
Zaten aşklar.
Çantamda böyle toka buldum. Saçım kuruyunca şirin olur gibi düşündüm. Hazırım efendim.
Gayet güzel oldu aşkım. Vallahi güzel oldu.
Cüzdanımı almasam olur mu hocam?
Yani alma istiyorsan ama sadece kimliğin için al. Para ihtiyacın yok ama al, ne olmaz.
Boş ver. Cüzdanım sığmıyor da çantama o yüzden.
Nasıl sığmıyor oğlum yani?
Aşkım çok dar bir çantam var.
Hayır.
Yapma. Mandalina ağaçları falan altında.
Mandalina düşmüştük. Oturduğum sandalye.
Ay, çok tatlı.
Oy.
Evet, herkes beyazlar içinde arkadaşlar. Gençler.
White Night. Şimdi mantarlı tavuklu salçalı
Ay çok güzel, hemen fotoğraf çekilmeliyiz. O zaman makarnayı falan da ortaya şey yapıp bölüşebiliriz isterseniz.
Böyle tadımlık böyle yapabiliriz belki.
Trüflü patates kızartması.
O zaman dana yanak var, et istiyorsan sadece.
Ay, evet çok da güzel görünüyor ama herkesin canı ne istiyorsa söyleyelim, yenilir ya.
Evet evet. Şöyledir bence.
Açız,
Ama
Bence de ya.
sabahtan beri bir şey yemiyoruz.
<laughs> Sabah kahvaltıdan kalkıp peki bizim.
Ama yani sabahtan
Hayır bence şu olabilir.
Başlangıç olarak burrata alalım.
Kabak.
Kabak tempura alalım.
tempura.
Tat.
Burrata, bir kabak, bir çıtır karides, spagetti, üç mantarlı ve dana yanak. Doğru mu?
Doğru.
Yes. Ben şu an yemeğim.
Her şey var masada. Etinden balığına, deniz
Şarap içer miyiz?
Evet ya.
Beyaz şarap
mahsulüne.
Şarap söyleyeyim mi?
olursa bana koy.
Beyaz şarap.
Ben de beyaz şarap.
Be.
Bir şişe şarap içebiliriz belki.
Ne var beyaz şarabı?
İçeriz içeriz.
Yedi
Var mı?
Sauvignon Blanc var mı?
Bilgeler, Kilyon, Sauvignon Blanc önerebilirim.
Aa, yedi bilgeler çok güzel.
Çok güzeldir.
Yedi bilgeler.
Yedi bilgeler güzel şarap.
Evet.
Zeytinyağı falan da.
Ay o
Tabii tabii hepsini
Şeyler, zeytin.
kadar güzel ki ışık, bak çıldıracağım şimdi.
Teşekkür ederiz.
Ya.
Of.
Hatuna bak.
Ya yemin ediyorum var ya Hasan abi böyle bir şey yok ya.
Çok
Biblo gibiyiz yahu.
İnanılmaz.
şanslısınız. Çok çok
Vallahi ya.
Bir de bizi çekin
Allah,
şanslısınız.
şansı.
Allah'ım şükürler olsun.
Ya biz de çok şanslıyız ama.
Canım kardeşim.
Canım abim benim.
<laughs>
King.
Evet, şanslıyız.
King'sin.
Çünkü böyle güzel kadınlar ve güzellikten ziyade iyi niyetli kadınlarla birlikte olduğumuz için çok şanslıyız.
Doğru.
Sen de çok şanslısın çünkü benim sporcuya sahipsin.
Ee, doğru.
Hırslı, inatçı. Değil mi?
Doğru.
Ben de çok şanslıyım. Senin gibi güzel bir hocam var.
Estağfurullah abi. E, doğru. Estağfurullah.
Hepimiz şanslıyız. Şans çağırın gelsin arkadaşlar.
İyi ki varız. <laughs>
Evet. Hayırlı geceler.
Sevgi içimizde.
Aynen.
Çin yayılıyor.
Merhaba Levent'ciğim. Siz de senin hakkında konuşuyorduk.
Merhaba.
Hayır diyemediğin
<laughs>
Ben de şöyle çekebilir misin?
konusunda. Bir gün hayır diyebilirsen çok memnun kalırız. Ben, ben hariç ama herkese diyebiliriz.
Biz de hariç lütfen.
Aynen.
Afiyet şif.
Buradasız yapamıyorsun ha.
Ama çok güzel ya.
Yapamıyorum. Burası, burası dediğim
Bence de güzel yani. Bu da çıtır kabağımız. Tabii ki.
Teşekkür ederiz.
Şöyle bandıralım. Mücver tadında.
Mücverimsi.
<laughs> Karidesimiz. Tık dedik ki çok yemek yedik, biraz sahilde yürüyelim. Otelin oraya park ettik hemen. Otelimiz çok merkezi bu arada. Vites çok ufak bir yermiş. Restorandaki adamla görüştük, konuştuk işte. Sonra da dedi ki burası çok ufak bir yer yani sahile inerseniz anca orada yürüyecek alan bulabilirsiniz biraz dedi.
Soldan soldan.
Size çevreyi göstereyim. Madon'un arasından girelim. İyi akşamlar. Cunda'ya benzettim buraları biraz. Orada var magnetçiler falan da. Enes yine bir maç izleme gözü kaydırdı. Dedik ki yüz bir mi oynasak? <laughs> Yazlıkçılık. Sahile indik abi. Çok güzel.
üç, altı, iyiymiş tamam.
Winnie the Pooh'lu havluların üstünde.
Hayatım sigaralarım gelmiş mi? on dört.
Kumsalda. Çok güzel duruyor.
Bu sene.
on dört, on beş.
Eee.
<laughs> Benim üstüme çıkmam lazım.
Yok, katlamalı oynuyoruz.
Katlamalı oynuyoruz. Nasıl?
Ya sana bir şey, bir şey demedim tabii ki de.
Oğlum ben katlamalı oynuyoruz diye attım ama.
Sayın bakayım katlamalıya da okey miyim?
Şu an geliyor. Ondan sonra bir tur duyguda bitiyor.
Dur bakayım bu yerde var mı?
Bir tablet.
Telefon. Ne izliyor olabilir ki öyle? Telefonu bırak please yazdı.
Aramızda iki yüz üç fark var ve biz kazandık şöyle.
Annenin dekoltesi.
Günaydın. Hasan abiyle Enes arabayı süslemeye Levent abinin yanına gidecekler. Öncesinde bir kahvaltı yapalım dedik. Abartmamaya çalıştım. Yoğurt aldım bir de şöyle. Aa, Duygu abla sanat gözünü konuşturmuş. Peynir tabağı yapmış adeta burada.
Duygu abla anneni konuştu.
Sanatım nasıl?
<laughs> Seninki, seninki çok iyi.
Ben sizin için.
Rahat uyuttun mu?
Mükemmel hocam. Elimden su getirmem lazım ya.
Tart değil aşkım. Al birlikte içir.
Siz nereden buldunuz bu kadar şeyi? Ben ne hiç göremedim. Çocuk diye halbuki.
<laughs> Senin çok tatlı tabağı.
Ama siz
Çok güzel görünüyor meyve ya.
Aa, çok yumuşakmıştır.
Hı hı. Ama tadı güzel.
yiyecek misin?
Yerim bana tereyağı sürerek şey yaptın.
Bu kadar ekmeği kendim yiyeceğimi düşünmedim zaten.
<laughs> Çok şirin hoş.
Bekleyin.
Adeta bir anne.
Evet.
Bir anne bir baba.
Yeri geldiğinde pasta keser, yeri geldiğinde tereyağı senin. Al yavrum sen de al.
Bize böyle bakıyorlar.
Kız almaya gideceğiz. Şöyle bir elbise almıştım. Mini ve böyle biraz dekolteli, fışır fışır. Akşam gideceğimiz düğünün konsepti var. Krem ya da bebek mavisi giyme zorunluluğumuz var. Hatta damadın takımı bebek mavisi. Akşam görürsünüz. Hemen giyinip geleyim, görün. Şurada da bir ipi var. Elime oturtuyorum. Ay ne zorlandım ya. Böyle bir elbise. İplerini de içine sokayım. Akşam düğün. Beach'te bu arada. Dün gittiğimiz beach'te.
Bunu bile giyebilirsin bence akşam.
Normalde bunu giyecektim.
Vallahi bunu giy.
Niye? Öbür elbiseyi giyeceğim.
Yok, güzel bu da.
Ayağıma da sandalet giyeceğim şimdi.
Yok, house speaking. Yok abi, vallahi bir tane vardı.
Şu moketleri giyeceğim altına. Tam oldu.
Su içecek mi? Hemen çıkmamız lazım ya.
Gelin alma. Çat, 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 çat. Asla böyle bir gelin alma olacak büyük ihtimalle. Şey gibiyim. Tinkerbell. Hangi çanta? Sanki kahverengi. Duygu ablacığımın şık kıyafeti. Şöyle fıtı. Çantasında yansıması bebe mavisi giyince bebe mavili göründü. Arkadaşlar düğünümüz var diyorum ya.
Mavi gelinlik giydim.
Evet, çok güzel olmuşsun. Hoş bulduk.
Çok güzel.
Nasıl? Heyecan var mı?
Evet.
<laughs> Ya.
Midemi bozdum heyecandan.
Burası gelin hanımın evi. Birazdan beyler gelecek. Biz kız evinden katılıyoruz olaya. Ay tüylerim diken diken oldu kız bacaklarım.
Çok iyi oldu. Böyle yapayım ben.
Evet olur. Hep beraber yapalım ama.
Aşkım şurada durduğun sürece başına bir şey gelecek.
Mik mik Roadrunner gibi.
Mik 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 mik.
Lira gelsen yerlere durma öyle uzağa, gel gel Sibel'im. Bana görünmeden kimseye gel gel Sibel'im.
Aa, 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 aa.
Bunalttım mı çok affedersin, üzgün ki dilim çok. Haydi.
Enes dikkat et tepesine.
Şey vardı burada bir tane servis arabası gibi bir şey. Abi biz böyle hazırlanıp geldiğimizde bunlarla mı uğraşacağız?
seksen kiloymuş aynaların bir tanesi. Toplaşıp şu sepetin üstüne koyacaklar.
Bir, iki, üç, yüklen. Al, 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 al. Bunu direkt götürelim. Tam ortada, tam ortada. Git Churchill'ı çık. Hadi hadi sen git abi. Churchill'lar sahip çık.
Ay tövbe estağfurullah, tabut taşır gibi oldu. Şimdi ikinci yapıyorlar. Den, deren, den, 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 Bunun her yerini niye aynı yaptırdık biz? Ay bunlar da beklemeye dayanamadı. Aferin size. Daha hızlı gidiyorsunuz onlardan ha. Evet daha kolaydı. Haydarinna rinna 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 nay. <laughs> Haydarinna rinna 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 nay.
Evet.
Şimdi yemek yemeye çıktık da.
Şu anda ağlıyorum. Botokslarımdan belli olmuyor. Yeni botoks yaptım. Nasıl olmuş? Beğenenler yorumlara yazsın.
<laughs>
Enes senin erkek kardeşin.
Ben de şey olurdum. İkiniz ne?
Merhabalar tekrar.
Elti.
Niye sen benim eltimsin de ablam değilsin?
Yuuu.
Çünkü biz erkek kardeş.
Sen de benim ablam ol.
Öyle şey mi? Akraba evli mi olur?
Ne yapalım yani? Bu sefer beş kişilik masamızdayız.
Damat burada. Arkadaşlar kıza biraz yardımcı olsanız da siz de böyle yapın.
Bir daha ok yap.
Sanki o yapmış gibi olsun. Şöyle şöyle.
Şimdi odaya geldik yemekten sonra ve saçıma maşa yapmaya başladım. Bitince gösteririm şimdi. Hem çok sıcak hava hem de az zamanımız var diye apar topar yapıyorum. Bitsin, elbisemi giyeceğim, size göstereceğim. Saçımı yaptım. Sadece açması kaldı. En son çıkmadan açacağım zaten. Elbisem boydan gösteririm şöyle. Arkadaşlar ben doğal bir insanım. O yüzden aşırı cilt makyajı falan yapmayı sevmiyorum. Yana atarım büyük ihtimalle saçımı.
Tam üstündekinin şeyi zaten.
Değil mi? O da direkt elbiseyi görünce bak bu olur, hiç arama bir şey falan dedi.
Aynen. Çekiliyor olabilir mi şöyle?
Yani terliktense sanki bu biraz daha olabilir. Evet, babet daha iyi oldu beyaz çantaya.
Oldu mu?
Evet.
Telefonumu alacağım. Gözlüğüm orada bir yerdeydi.
Tık tık tık. Ay ne güzel olmuşsun.
Ay maşallah.
Sünnetten beri böyle olmamıştı.
<laughs> Sünnetten. Ayakkabıların bile olay. Şöyle piş gibi.
Şunları da şöyle daha kalmasın.
Çok güzel.
<laughs> O Prada. Ben seni çekeyim. Hem sana YouTube'luk hem de Instagram'lık çektim.
Saçlarımı Yelek çok güzel.
Bence yelekle.
Bence dursun. Yüzde yüz dursun. Bence de yüzde yüz.
Bu arada bir süre sonra şey yap.
Cüzdanı falan unutma.
Oynarsan oynarsan takım elbise gömleğini katla. Ya da on numara görünürsün.
On numara.
On numara. Burada boy aynası varmış.
Duygu abla sana
Kimin düğünü bu?
Benim düğünüm.
<laughs> Gidiyoruz.
Beş dakika mı?
Evet, çok yakın buradan.
Al.
Geldik dostlar.
Şu iki sende.
Gelin arabası oldu.
Şey mi?
<laughs> Gelin arabası olduk.
Pidenin üstüne isim yazdı.
Ben de çıkıyorum.
Böyle
Çıkıyorsun.
Oğlan vardı bir tane kebapçı.
Şey cezene.
<laughs> Pardon, bu siz misiniz? Bu foto- <laughs> Sizi bir yerden tanıyorum.
Abi benim. Bu aşkın bir parçasıyım.
<laughs> Sen de bu aşkın bir parçası mısın?
Ben de bu aşkın bir parçasıyım.
<laughs> Ben de bu aşkın bir parçasıyım.
Mutluluk duyuyorum.
İyi ya.
Çok eğleneceğiz bugün.
Şimdi ben öne gidiyorum, siz arkaya. Bit gibi. Düğün boy, düğün başlamadan bizim üç kokteyl hakkı bitmiş. Mesela. Bir dakika.
Bence şunu aşağıya doğru yatıracaksın, üstünde duracaksın.
Evet abi. Aşağı, sana doğru, sana doğru. Heh.
Ha.
Bir tane daha dön, bir tane daha dönerse çok
Ama lazım değil.
Uzun olur. Ya neresi uzun?
Çok da sıkmayın ha.
Zaten dönmez bu.
Parçalanır.
Dünya yanarken ben. <laughs>
Tam olarak nereye konacak diyorsun?
Ya dikiyoruz şu an.
Sonra yerleştireceğim.
Oğlum dışarıya bırakma. O zaman şimdi diğerini alalım, koyalım öteki tarafa.
Esir yani.
Yuuu.
Kanka.
Tamam.
On numara yaptın Efe. Eline sağlık. Adamsın.
Şirinler sizi.
Allah Allah! Allah Allah! Allah Allah ya!
Yapma, elin incinir, dur.
Gözüm yaşardı bak, yapma. Kanka parmağın kırıldı.
Dikkat.
Evet, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
<laughs>
Şu an biraz gerildim.
Niye? Sen kendi kanalın vardı.
Ya çok güzel oldu ama böyle mavi mavi.
Ama başlamadan bitti.
Renkleri değil mi? Çok uyumlu oldu.
Çok güzel oldu. İçinin de çok güzel görünüyor.
Tam ortaya gel. Böyle üçünüz beraber bir sarılın bakalım.
Sarılın.
Sarılın sarılın.
Yeah. Güneş P M.
Hadi hep beraber.
Lazım. Şu an işte o istiyorum. Bravo Özüm.
Yıllar boyunca çok çalıştım. Gerçekten birçok insanın yuvasını tasarladım. Ama bir şeyi hiç tasarlamadım. Kendi yuvamı. Bundan hep kaçtım. Belki de en sevdiğim iki insanı, anne ve babamı kaybettiğim için korktum. Kendimi sadece işe verdim ve bununla da o kadar mutlu oldum ki başka bir şey aramadım ya da böyle mutluyum diye kendimi kandırdım. Ama sonra Levent geldi. Çok heyecanlı. Ezgi Gökçe.
Levent Emir Güneysu. Şahitlerimizi tanıyalım. Hasan Yıldız. Eş olarak kabul ediyor musunuz?
Sonsuza kadar evet!
Sayın Ezgi Gökçe hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet! Efendim duyulmadı dendi. Bir daha lütfen.
Siz kaşıdınız.
Evet! Bravo! Bana verilen yetkiye dayanarak sizleri eş ilan ediyorum.
Herkes çekiyorum, ben çok gaza geldim.
Hayır, o da kendi kendine dans ediyor.
<laughs> Kameram ve ben. Ben de sizinle dans ediyorum.
Bravo Hasan Bey. Ana bir öpücük alayım. Desperado ve Desperado. Geldi, geldi.
Geldi.
Bravo.
Çok iyiydi ya. Çok iyiydi ya.
Başım döndü.
Don't show up, don't come out, don't stop caring about me now. You know how. Don't stop caring about you don't ever leave it. Don't show up, don't come out.
Kral kardeşim. Adam.
Kaçmak istiyorum bu kendimden, belki de kendimden. Ben bazen gitmek istiyorum uzaklara, kaçmak istiyorum bu elimden, belki de kendimden. Bazen çok kırılmaz olabiliyor, sordu sorusuluyor. Ben bazen kaçmak istiyorum bu
Günaydın. Dün gece aslında kokoreç ve çorba içildi. Kamera neredeydi, telefonum neredeydi hiçbir fikrim yok. Kahvaltı yapacağız şimdi. <laughs> Gerçekten güzel bir kahvaltı. Evet, beraber geçirdiğimiz Bodrum düğün tatilimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Emeği geçenler Hasan Yıldız, Duygu Yıldız, Alena Sözkonuçlar ve çiftiniz.
Dün geceden kalanlar.
Kalanlar. Sayenizde geçirdiğimiz günler çok güzel oldu. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
İyi ki geldiniz.
Bodrum videosunun kapanışıdır bu. Kendinize iyi bakın. <laughs>